Bitti mi?
Efendim?
Bitti mi dedim!
Ne bitti mi?
Size sormalı! Buradan nasıl duyarım konuştuklarınızı?
Ben duyuyorum hakim bey, söyleyebilir miyim?
Hayır. Attibal sen misin?
Benim efendim.
Bu ne tatlı soyadı böyle? Davacı sensin değil mi?
Evet efendim.
Avukatın yok mu senin?
Bendeniz avukatım efendim.
Oo, iyi! Avukat parası cebinde kalacak demektir. Anlat bakalım, nedir mesele?
Efendim, eşim 5 yıl önce uluslararası şarkı şölenine grubuyla katıldığı Japonya'dan dönerken...
Biliyorum, biliyorum, dosyada var. Uçak okyanusa düşüyor ve kimse kurtulmuyor. Peki sen ne istiyorsun?
Evlenmek istiyorum efendim.
Allah Allah! Bana ne geliyorsun? Nikah memurluğuna gitsene!
Gittim efendim. Evlenebilmem için eşimin bu uçak kazasında öldüğüne dair benden bir ilam istediler.
Nasıl ilan veririm elde bir kayıt olmadıktan sonra? Görgü şahidi miyim ben?
Ah, Allah korusun! Görgü şahidi olabilmeniz için sizin de uçakta olmanız gerekirdi.
Ağzından yel alsın oğlum, aslanlar gibi adam, kapı gibi!
Kazayla ilgili rapor dosyada efendim.
Peki, sen 5 senedir evlenmedin mi?
Hayır efendim. İki çocuğumuz vardı, onların büyümelerini bekledim.
Bu kadın kim?
Müstakbel eşiyim efendim.
Allah mübarek etsin.
Allah razı olsun efendim.
Allah razı olsun efendim.
O yakandaki rozet ne senin? Hiç de hukuk rozetine benzemiyor.
Tuttuğum kulübün rozeti efendim. Siyah! Beyaz!
Hangi kulübü tutuyor musun bakalım?
Beşiktaş'ı efendim.
Beşiktaş'a! Olmadı bu dava yatar. Sen ne yazıyorsun?
Zaptı efendim.
Oku!
Hangi kulübü tutuyormuşsun bakalım? Beşiktaş'ı efendim. Beşiktaş'a olmadı, bu takım yatar.
Takım mı dedim ben? Adam zabıt katibi değil, maç muharriri! Çıkar o kağıdı!
Ben Galatasaraylıyım efendim.
Öyle mi? Bu dava yatmakla kalmaz, bir daha da doğrulamaz!
Bundan sonra Fenerbahçeli oluruz efendim.
Evet efendim, oluruz.
Oluruz. Evlenebilecek miyiz efendim?
Aceleniz ne?
Nikah memurluğundan bugün için gün almıştık da efendim.
Neye güvendiniz peki?
Dosyadaki delillere efendim.
Ve de Fenerbahçeli olmamıza efendim.
Kazandınız. Yaz katip efendi. Baksana aceleleri varmış.
Yol boyunca bana göstermiş olduğunuz konukseverlik için çok teşekkür ederim.
Rica ederim, sizi ağırlamak bizim için mutluluk kaynağı oldu.
İzin verirseniz size veda edeceğim.
Tabii, bir arkadaşımız sizi götürsün.
Ben götüreyim. Ben de götürebilirim efendim. Benim arabam dışarıda.
Çok teşekkür ederim ama bir tercih yapamıyorum, siz bilirsiniz.
O halde sizi ben götüreyim, buyurun.
Teşekkür ederim. Kim bilir ne kadar şaşıracaklar beni görünce. Belki de unutmuşlardır.
Hiç sanmam.
Biliyor musunuz, pek mutlu bir yaşantımız vardı. Kocam, çocuklarım ve kayınvalidemle. Şimdilik Allah'a ısmarladık. <laughs> Zavallı kocamı saçları ağarmış bulursam hiç şaşmam.
Uzat bana yanağını, öpmek istiyorum.
Karayollarında her istediğimizi yapamayız. Trafik uzatıverir insanın kulağını sonra.
Aa, yazık değil mi ama kulağına?
<laughs> Oynama, oynama, gıdıklanıyorum. <laughs>
Gıdıklan.
Ne olur sabret otele kadar.
Sabredemiyorum. Biliyor musun Abdi, nikahlar yatak odasında kıyılmalıydı.
Ha? Neden o?
Nikah memuru çıkınca yatağa giriverir insan.
Aa, bak işte bunu iyi düşündün, neme lazım.
Neydi bu gittiğimiz otelin adı?
<laughs> Balayı oteli.
Neden balayı demişler bugünlere?
Ayı balı çok sever de ondan.
Gelin bal mı oluyor yani?
Evet.
Damat ne oluyor peki?
Ne olacak ayı?
Ha?
5 yıl önce siz ünlü bir şarkıcıydınız. Tekrar sahneye dönecek misiniz?
Hiç sanmam. Bütün düşüncem kocama ve çocuklarıma kavuşmak şimdilik. Artık teşekkür edecek kelime bulamıyorum. Allah'a ısmarladık.
İnşallah her şey umduğunuz gibi çıkar.
İnşallah.
Dolaşıp durma etrafımda, başım döndü. Sen de akşam çalışsaydın benim gibi. Bak! Kimsiniz siz?
Siz beni hatırlayamazsınız ama ben sizi tanıyorum.
Erkek misiniz, kadın mısınız?
Hangisine daha çok benziyorum?
İkisine de.
<laughs> Erkek elbisesi giymiş bir kadınım ben.
Babaannemi mi görmeye geldiniz?
Babaannenizden başka kimse yok mu evde?
Var, Ayşe Hanım var.
Ya anneniz?
Annemiz boğulmuş bizim. Uçak denize düşmüş de. Okulda annesi boğulmuş, tek biz varız.
Belki boğulmamıştır. Belki bir gün çıkıp gelir ha?
Gelmez artık diyor babam.
Neden gelmesin?
Çok olmuş da. Siz anne misiniz?
Evet.
Kaç çocuğunuz var?
İki tane.
Kız mı erkek mi?
Kız. Sizi öpebilir miyim?
Neden?
Benim kızlarıma çok benziyorsunuz da.
Öpün. Öpün.
Neden ağlıyorsunuz?
Anneler çocuklarını özledikleri zaman ağlarlar da.
Bizim annemiz de bizi özlediği zaman ağlar mıydı?
Elbette.
Bunlar ne bunlar?
Hediye! Size, ikinize.
Demek bizi tanıyorsunuz.
Evet. 5 yıl önce görmüştüm sizi. Mini miniydiniz o zaman.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Fatma! Fatma!
Geliyorum, geliyorum!
Buzdolabında tavuk var, onu al öğleye pişir ha, anladın mı?
Anladım.
Ne anladın?
Dolapta kavuk var.
Hah! Kavuğu al, pişir, oturup afiyetle ye. Ah Fatma, şu sağlığın olmasa ne iyi kadınsın! Tavuk, tavuk, tavuk!
Ha, horoz, horoz!
Senin de aklın, fikrin horozda! Bana bak, birer horoz bulsak ne iyi olur değil mi ha? <laughs> Hadi be, tavuk diyorum, tavuk!
Sağır mıyım, ne bağırıyorsun?
Hayır sen de! Anlamışmış, bağırıyormuşum! Beni yumurtlatmadan anlamayacaksın, tavuk diyoruz sana! Hadi hadi, sen git temizlik yap, ben tavuğu pişiririm!
Anladım, horoz, horoz, anladım, horoz!
Horoz, horoz, tamam aman, lanet olsun be sen de ay! Kadına laf anlatacağım diye tavuk karası oldum galiba! Hay Allah kahretsin! Bismillahirrahmanirrahim! Ay, ya Allah'ından bul kadını! Hayal mi görüyorum?
Aa, hayal görmedin hanım anne!
Ha?
Benim ben! Melike!
Ah, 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 ay!
Sakın bayılma! Hanım anne! Hanım anne! Ay, seni tokatladığım için beni affet! Ne olur aç gözlerini, aç!
Ah, ah, affedersin yavrucuğum, bir an için seni gelinim sanmıştım. Ay, gene o!
Anne! Hanım anne! Hanım anne!
Melike, sen ölmedin, ölmedin mi ha? Ölmedin mi?
Ölmedim hanım anne!
Ay gözlerime inanamıyorum! Ne olur çimdikle beni! Dur, sen çimdikle, ben çimdikleyeyim, dur bir kere, bakayım, dur, dur, dur! Ay! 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 Ah, aman, ben bayılmamışım, yok, bayılmışım da yeniden ayılmışım, kaldır beni!
Ölmedin de şimdiye kadar neredeydin ah kızım?
Bir adada, bir yat kurtardı bizi.
Ah, ah,
Anlatırım anne. Abdi nasıl? Nerede şimdi?
Abdi mi? Şimdi mi? Nerede mi?
Abdi'ye ne oldu anne? Neden ağlıyorsun?
Ağlıyor muyum?
Ağlıyorsun ya!
Ağlıyorum ha! Hiç, hiç farkında değilim. Niye bugün geldin sen?
Ne zaman geleydim? Şilep daha bir saat önce yanaştı limana.
Daha evvel yanaşamaz mıydın sanki?
Neden ama anne?
Şeyden işte, Abdi'yi görürdün de.
<laughs> Akşam gelmeyecek mi Abdi?
Akşama mı? Bilmem, evet. Neden gelmesin? Gelmeli tabii. Çocukları gördün mü?
Gördüm. Kocaman olmuşlar.
Oldular ya. Seni tanıdılar mı?
Hayır. Ben de bir şey söylemedim. Beni öldü biliyorlardı, İnanmayacaklardı bana. Abdi nerede? Ona telefon edebilir miyim?
Telefon mu?
Telefon ha!
Ha, telefon! Tabii edersin! Ama dur dur, senin gitmen daha iyi. Çabuk, çabuk üstünü değiştir!
Olur, olur, olur! Ben ne giyeyim hanım anne?
Ne mi? Ne mi giyeceksin? Gelinliğini tabii!
Ah hanım anne, ne olur alay etme!
Ne alayı kızım, balayı oteline gelinlikten başka neyle gidilir?
Balayı oteli mi?
Evet!
Abdi ile evlendiğimiz zaman gittiğimiz otel.
Evet!
Abdi'nin orada ne işi var?
Alışkanlık kızım!
Ne alışkanlığı?
Ne olacak, zifaf alışkanlığı!
Hanım anne, Abdi yoksa...
Evet, evlendi kızım, evlendi!
Ne? Benim üstüme mi?
Senin üstüne!
Oh!
<laughs> Bugün kızım!
Ne zaman anne?
Tam 5 yıl bekledikten sonra bugün, ama dur, her şey bitmedi daha! <laughs>
Ne yapacaksın?
Telefon edeceğim İzmir'e uçak var mı diye. Vardır elbette, neden olmasın? Soyun çabuk! Dur, giyin! Yani yetiş! Yani iş işten geçmeden yetişelim! <laughs> Görsünler bakalım, nasıl olmuş balayı! Bal mı, ayı mı?
Hı? Ne ayısı hanım?
Ne ayısı olacak, dağ ayısı tabii!
Burası hava yolları hanım, hayvanat bahçesi değil.
Bırak şimdi hayvanat bahçesini! İzmir'e kaçta uçak var, sen onu söyle! İyi! Yer var mı yer? Ayı için olur mu yavrum? Hah, yaz adını! Melike Bal! Vah iki gelinli kaynana, vah!